Nem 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 nem. Nem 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 nem. Kalktım 3 tane ya. Allah Allah ya. Of ya, kendi yaptığım elimdeyim. Benim ya. İşte ya. Zengin olamadık da bakın arkadaşlar. Aa, bir türlü bir zengin olamadık arkadaşlar. Sadece kırık odunlarımız var. Şuraya tepedekini açamıyoruz. Orası gizemli gibi duruyor. Ve şehrimizin yeni başkanı geldi arkadaşlar. Yani askeri yani o da. Neyse biz de birazcık odun kıralım. Baba odunu da kıramayız. Neyse şu başkanla konuşmaya gidelim daha. Aa, daha gelmiş. Lan başkan gelmedi. Gelmedi gitsin bence. Döverim hepsini. Başkan gelmiş. Başkan geldi. Başkan geldi. Başkan geldi. Aa gelmiş. Aa geliyor. Orada. Neyse ben birazcık dinleneyim de başkanı. Az sonra giderim. Ay, ben başkandan çok korkuyorum ya. Bana bir şeyler yapabilir. Neyse beni öldürebilir. Ben neyse geçeyim arkadaşlar. Neyse ben şuraya yatayım. Pişt. Evet ben geliyorum. Şehrin yeni sahibi ve başkanıyım. Ve köyleri yöneteceğim artık. Artık bu tavuklar hiç kesilmeyecek. Bu tavuklar artık Kurban Bayramı'nda kesilecek diyecektim. Bunlar nereye gitti lan? Tüm köyleri cezalandıracağım. Buralardaki kim aldı lan? Kim aldı buradaki? Şimdi onları sorarım ben. Şimdi. Şşş, sanıyorum lan. Bana bak. Tamam ya, o yapmamış. Şş, sen bana bak. Bu da yapmamış ya. Üf arkadaşlar ya. Siz de kanala abone olup bildirimleri açmayı. Bir gün mağara videoları da gelebilir. Üf ya. Allah düşüyordum az da. Bu da yapmamış. Kim yapmış ya? Neyse şuraya doğru gidelim. Lan bu ağacı kim kırdı? Bunu tam söyleyeyim. Neyse şuraya doğru gidelim.
Ne? Orası da kim? Dur bakalım, oraya bir saldırı düzenleyebilirim. Galiba. Dur, o arkadaşım var. Lav ateş. Olamaz. Çok güzel. Çok iyi bir durum. Lav ateş yapmış. Aferin be. Lav ateş be. O büyük küçükken de böyle yapardı be. Neyse. Şöyle. Arabam bekleyeceğim. Tık tık tık. Kim o? Ben başkan. Olamaz olamaz olamaz. Başka gel. Yok. Lav ateş. Tanımadın mı Enes? Enes abi gel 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 gel. Çok özlemişim ben seni. Gel sarılalım be şöyle. Tamam hadi ben gidiyorum ya. Hadi görüşürüz Lav Ateş. Görüşürüz abi. Neyse gidelim artık arkadaşlar ya. Size videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın he. Ben de artık öyle gideyim. Neyse. Birazcık şurada dolaşalım. Ne yapıyorlar buralar Allah. Çok fakirim ben ya. Olamaz ya. Ben noobum ya. Yok yok. Aha burada almayı unutmuş. Şimdi ben bunları alayım da olamaz arkadaşlar. Yeni taşınan bir köylü var. Ay köylü demişim. Yine gelen bir şey var. Ne? Buraya olmuş be. Abi buraya da bir şey olmuş. Aha. Burası da kim? İçinde birisi yaşıyor. Aa, ben köylülerin her şeyini alacağım. Aa, aa. Ya olamaz. Hiçbir şey yok ya. Olamaz. İşte ben böyle fakir olurum. Bir şu kapıyı da açalım. Ya. Niye ya? Kitabı almam ya. Kitabı sevmiyorum ya. Kapıyı örtelim. Belki bu ev gizemlidir. Allah Allah. Gizemli bir kapı olabilir. Neyse. Aa, merhaba inekçik. Merhaba inekçik derken ya anne görünce acıktım. Yesem yesem pişirsem ya. Yok ya. Yok ya. Yok ya. Neyse. Ben de artık şuralarda kalayım. Birazcık şurada uyusam daha iyi olur. Piş. Ben noob. Karışık noob. <laughs> Nem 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 nem. Neyse birazcık gezeyim. Daha demin burayı birisi kesmişti. Ne oldu? Allah ben hiçbir şey hatırlamıyorum ne? Ne? Ben bazen de kafayı yiyorum ya. Ha şimdi yerime geldi. Evet bu kesilmişti. Ben ağaç alabilirim. Ya ben nasıl bir noob'um ya? Ben hiç noob olamam ya. Şu noob'a bakın ya. Arkadaşlar size bu noob'u göstereyim. Benim noob falan değilim ya. Bu arada noob'un size tüküreyim ya. <laughs> Çok fakirim arkadaşlar. Size video beğenmeyi, kanala abone olmayı, beni zengin edin arkadaşlar ya. Zengin etmeyin, zengin edin arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar zengin edin. Lütfen, lütfen. Hadi geri geçelim arkadaşlar. Hadi arkadaşlar ben uyumaya devam edeceğim. Köşem nerede benim köşem? Köşem nerede? Neyse şu köşede uyuyorum. Arkadaşlar gördünüz mü? Benim komşum geldi ya. Komşum var ya şey olmuş. Yani ne desem nasıl desem. Komşum yani komşum o benim ya. Komşum Enes ya Enes. Oy çok güzel ya. Evet arkadaşlar. Bugün de videomuzun sonuna gelelim. Çok güzel bir video oldu. Ama arkadaşlar bu videoyu daha bitirmeyeceğim ya. O buraya hep yönelecek. Mesela buraya bir ev yaptıracak. Mesela şuraya bir ev yaptıracak. Benim evimden benim evimi bitirecek, 10 kat benim evimin 10 katını yapacak. Oo, yani benim evimi yıkacak. Benim evimden yani birazcık büyütecek benim evimi yani birazcık. O kadar evi yaptım yani var ya çok küçük yani arkadaşlar. Başımızı sokacak bir yer yani arkadaşlar. Başımızı sokabileceğimiz yer. O kadar yani. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben de videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmuşsunuzdur. İyi misin lan? Ha bu da iyiymiş. Abi. Ne oldu arkadaşlar? Hiç konuşmak istemiyor ya. Ben öyle diyorum. Sen iyi misin? Ya git peşimden ya. Dün sen bana bir şeyler sormuştun işte. Bak sesim de kısıldı bağıracağım diye. <laughs> Tabii git lan. Neyse arkadaşlar. Buralarda bir yerlerde kötü bir koku geliyor ya. Köşeleri. Neyse arkadaşlar. Bugün de noob geldi arkadaşlar. Noob. Ona da tanışacağız.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi düzelttim. Hadi arkadaşlar, bugün de videomuz sonuna geldik. Çok güzel bir video oldu. Lav Ateşi'nin hikayesini bekliyorsanız arkadaşlar, altta üstte bir de dünkü videoyu kaçırmayın. Bir de Kaan hikayesini kaçırmayın ya da bir de Kaan'ın videosunu kaçırmayın. Hadi bakalım. Kaan'ın videoları artık gelmeyecek çünkü Kaan öldü. Ben öldürsem de ne olur bilmiyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, ben de uyuyup artık videoyu kapatacağım. Pişt. Pişt.